Kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene bir Teleclub oyununda birlikteyiz arkadaşlar. Teleclub oyununda bilgelik puanımız iki yüz yirmi oldu arkadaşlar. on altıncı seviyedeyiz. Günlük mücadele ve seviye on altı. Günlük mücadele bölümünde ne çıktı? Güzel bir şey galiba, ilk defa oynayacağız arkadaşlar. Günlük mücadele bölümünü ilk kez oyunda karşımıza çıktı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oyunumuzu deneyelim. Hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Nelerimiz var? Şu sularımızı koyalım. Karpuzu açtık. Karpuzlarla devam edelim. Pastalar. Evet arkadaşlar. Ateşlerimizi gördük. Kivilerimiz var. Suyu da gördüm arkadaşlar. Evet, bakıyorum şimdi enerjiler. Evet arkadaşlar, çam var. Neyden devam etsek iyi olur. Şuradan limondan devam edelim. Limonu açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi enerji yanlış gittik. Oyun bizi zorlandırdı. beş kutucuk kaldı. beşin üçünü doldurmamız lazım. Evet, gördüm burada. Elmaları aldık. Kirazlar arkada. Çanlar, çanları buldum arkadaşlar. Çanlarla devam ediyoruz. Çiçekler, kırmızı gülleri de bulduk. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel şemsiyeyi de buldum arkadaşlar. Şimdi kirazdan gidersek nasıl olur? Şu şekilde. O olmadı arkadaşlar. Olmadı. Kiraz işi bozdu. Peynirimizi bir alalım. Kiraz, iki tane kiraz açtık. Güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada pizzalarımızı da aldık. Güzel havucumuzu da aldık. İkiye düşürdük orayı. Küreğimizi devam edelim. Günlük oyunda arkadaşlar ilk defa bu oyunu deniyoruz. Oyunun ilerledikçe böyle oyunlar denk geliyor. İlk kez bunu deniyoruz Teleclub'da. Evet, neyden devam edebiliriz diye bakıyorum. Çiçeği koyalım, ateşi açalım arkadaşlar. Ateşten devam edelim. Evet, muz, sarı gül ve enerji var aşağıda. Elmayı koysak açabilir miyiz? Kiviler iki tane. Tamamdır, kiviyi buldum arkadaşlar. Şimdi elmayı da açtık. Evet arkadaşlar. Suları koysak iki enerji de açılıyor mu? Açılıyor gibi. Evet, enerjiyi açtık. Evet arkadaşlar.
Şimdi sular nerede? Sular hep tabanda galiba. Sıkıntı. Karpuzun durumu. O da sıkıntı. Ne diyor? Burada bize bir tane geri alma tuşu var arkadaşlar. Burada altın kullanarak bunları da şey yapabiliyoruz. Bir tane karıştırma tuşu var arkadaşlar. Bir tane karıştıralım. İlk defa bir bonus kullandık. Bakalım karıştırma yüz elli altınımızla işimize de yaradı gibi yani. Güzel oldu. Bir tane yüz elli altın vererek arkadaşlar karıştırmayı kullandık. Bölümü geçmek adına ama iyi oldu diyebilirim. Gayet de güzel oldu. Bazen bu bonusları yukarıda altınımız varsa kullanmak iyi oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Sarı güller, kırmızı güller var. Sarı gülleri alalım. Evet, ne açıldı? Pizzalarımız açıldı. Evet, kırmızı güllerimiz de çıktı. Şimdi neyden devam edelim? Çana oynarsak. Evet. Peynirimizi de aldık. Evet arkadaşlar. İki karpuz oynama hakkımız var. Şu şekilde bir riske girdim ama iyi ki de girmişim. Çan, limon ve karpuz. Karpuzumuzu buradan alalım. Şimdi evet arkadaşlar, pastalarımızın yerini de açtık. Arkadaşlar günün mücadelesi uzun sürdü. beş dakikayı geçti. Hala bitiremedik. Uzun bir oyunmuş. Güzel ama eğlenceli gidiyor. Düşüne düşüne oynuyoruz. Küreyi şuradan açalım. Küreklerimizi de alalım. Kiviler açık. Açılıyor mu kiviler? Açılmıyor. Çan açık bir tane. Şunu oynarsak kivileri açtık arkadaşlar. Evet, limon da iki tane oldu. Çanın birini açtık. Sıkıntı mı? Bakıyorum. Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bir tane su oynarsak diğer suyu da açarız. Güzel oldu. Şimdi güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gayet güzel oldu. Çanın birini daha açtık. Evet. Şimdi limonlarımız nerede, limonumuz? Limon çok aşağıda gibi. Sarı gülleri kullanırsak limonu açabiliyoruz mu? Pizzaları kullanırsak güzel olur. Şimdi sarı gülü kullanınca limonu açtık. Kırmızı gül iki tane. Evet, havuçları açtık. Elmalarımızı açtık. Sarı gül iki oldu.
Ateşimiz var. Sarı gülü de açtık. Enerji kürek. Kırmızı güllerimizi gördüm arkadaşlar. Şimdi sıra neydi? Evet, şu ateşimizi oynayalım. Enerjilerimizi bir alalım. Elma, ateş, ateş. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, hızlı şekilde işimizi hallettik. Kiviler. Evet, limonlar ve şemsiye ile etkileyici bir şekilde günün mücadelesini yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üçün macera mücadelesini bitirdik arkadaşlar. Bilgelikte iki yüz altmış dört puan aldık. İlerle diyoruz arkadaşlar. Evet, bize bugün bugün oynadık. Yıldızımızı verdi. yirmi beşi oyna diyor. Oynamamıza gerek yok arkadaşlar. Geri diyoruz. Günlük mücadeleyi bitirdik arkadaşlar. Bugün Tile Club oyununda günlük mücadele etabını oynadık arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Bir sonraki videomuzda tekrar günlük mücadeleyi ya da seviyeden devam ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler dilerim.